Merhabalar, ben Büşra. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere davet sofralarınızın baş tacı olacak tane tane olan nefis bir pilav tarifiyle geldim. Malzeme listemiz şu şekilde: 1 adet orta boy soğan, 2 diş sarımsak, 3 adet orta boy havuç, 1 dolu yemek kaşığı kadar tereyağı, yarım çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, 2 su bardağı pilavlık pirinç, 1 çay kaşığı kadar karabiber, 3-4 çay kaşığı kadar tuzumuz ve minik minik doğranmış orta yağlı 200-250 gram kadar dana etimiz var. İlk olarak etimi küçük bir tencereye alıp içine yarım çay bardağına yakın su ekliyorum ve ocağın en küçük gözüne alıyorum. Bu aşamada hemen tuzunu eklemiyorum ki etimi sertleştirmesin. Suyunu güzelce salıp tekrar çekene kadar pişiriyorum. Pirinçlerimi nişastasından arınana kadar güzelce yıkıyorum ve kaynar suyla ıslatıp ben diğer malzemelerimi hazırlayana kadar suda bekletiyorum. Sıcak su olmasına dikkat ediyorum ki tenceremize aldığımızda birden yüksek ısıyla karşılaştığında şoklanıp kırılmasınlar. Şu şekilde suyunu çekmeye yakın yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Suyun tamamını çekene kadar pişiriyorum. Havuçlarımı soyup rendeledim. Sarımsaklarımı da rendeledim. Kimisi küçük küçük doğruyor ama ben ağza gelmesinden çok hoşlanmadığım için rendeledim. Soğanlarımı da 4 parçaya bölüp ince ince doğradım. Şöyle tenceremi ocağıma aldım ve sıvı yağımı ilave ettim. Yağım birazcık ısındıktan sonra doğradığım soğanlarımı da ekliyorum ve karıştırıyorum. Soğanlarımı güzelce kavuruyorum ve içine rendelediğim havuçlarımı da ekliyorum. Bir iki tur karıştırıyorum. Ve hemen havuçlarımın ardından sarımsaklarımı ekliyorum. Sarımsak çok çabuk yanan bir malzeme olduğu için soğanlarla birlikte eklemedim. Bu aşamada eklememiz pişmesi açısından bizim için yeterli olacaktır. Havuçlarım kendini salana kadar kavuruyorum güzelce. Havuçlarım güzelce kendini bıraktı, kavruldular. Şimdi pişirdiğim etlerimi ekliyorum. Birkaç turda böyle çeviriyorum hemen.
Karıştırdığım malzemelerimin üzerine suyunu süzdüğüm pirinçlerimi ekliyorum. Pirinçlerimi de şöyle bir karıştırdıktan sonra tereyağımı ve 3 çay kaşığı dolusu tuzumu ilave ediyorum. Tereyağımı ve tuzumu bu aşamada ilave ediyorum ki diğer malzemelerim kavrulduğu sırada tereyağım yanmasın. Tuzumuz da pirinçleri kavururken kırılmasını önlesin. Pilavın tane tane olması için pirinçlerin güzel bir şekilde kavrulması çok önemli. Yaklaşık 10 dakika kadar karıştıra karıştıra pirinçlerimi güzelce kavuruyorum. Pirinçlerim iyice kavrulduktan sonra 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum ve hemen suyunu ilave ediyorum. Suyunu ben genelde göz kararı ekliyorum ama bu sefer size ölçü verebilmek adına ölçerek koydum. Pirinçlerin üzerini kapatana kadar 3,5 su bardağı kaynar su ekledim. Bu aşamada tuzuna bakabilirsiniz. Yetersiz gelirse damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve ocağımın küçük gözünü alıp kısık ateşte suyunu çekene kadar kapağını açmadan pişiriyorum. Pilavımız suyunu çektikten sonra altını kapatıyoruz ve tenceremizin ağzına havlu kağıdı serip yarım saat demlenmeye bırakıyoruz. Pilavımın son hali de bu şekilde. Farklı ve ölçüsü garantili bir tarif arıyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Daha güzel tariflerde buluşmak dileğiyle. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.